Yüksekliği yaklaşık 18 metre olan Trabzonspor'un 8. şampiyonluğunu simgeleyen anıt düzenlenen törenle açıldı. Açılışa çok sayıda siyasi parti temsilcisi katıldı. Yomra Belediye Başkanı Mustafa Bıyık anıt hakkında katılımcılara bilgi verdi.
11 yıldır şampiyon olamayan, 30, 38 yıldır şampiyonluk kutlaması yapamayan Trabzonspor taraftarının bu hasretini sona erdirmeyi başaran başta Sayın Ahmet Ağaoğlu olmak üzere Trabzonspor Yönetim Kurulu'nu, Sayın Abdullah Avcı ve ekibini, futbolcu kadromuzu bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Üzerinde bulunduğumuz Yomra Hürriyet Parkı ve açılışını gerçekleştirecek olduğumuz Trabzonspor Şampiyonluk Anıtı'nın yapımını belediyemiz tarafından eş zamanlı bir biçimde gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Yomra halkının olan bu alan daha önce demir parmaklıklarla çevrilmiş, Yomralılar bu alana girişleri yasaklanmıştı. Göreve gelmemizin hemen ardından bu parkı Yomra'mıza kazandırmak için vermiş olduğumuz mücadelede yanımızda olan herkese bir kez daha şahsım adına, ilçem adına, halkımız adına teşekkür ediyorum.
Trabzonspor Genel Sekreteri Ömer Sağıroğlu, Trabzonspor, Trabzon'u dünyaya tanıtan en değerli markadır. Bu markayı en yükseğe kim çıkarırsa teşekkür ediyorum dedi.
Trabzonspor, Trabzon kentinin dünyada tanıtılan tek markası. Bu markayı her kim yükseğe, daha yükseğe kim getirirse herkese alkışlarız. Dolayısıyla şu andaki yapmış olduğunuz organizasyon alkış hak ediyor. Çok teşekkür ederim.
İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs ise bu anıt emeğin güce karşı mücadelesinin anıtıdır ifadelerini kullandı.
Bu güzel alanları, yaşam alanlarını buraya kazandırdığı için, bu Hürriyet Parkı için, yürüyüş yollarımız için, bu güzel anıtı buraya kazandırdığı için Mustafa Bıyık kardeşime teşekkür ediyorum. Haklının güçlüye karşı mücadelesinin anıtıdır. Bu anıt emeğin, alın terinin, helal puanların anıtıdır.